Nerede unuttum kalbimi acaba?
Ah nerede, vah nerede?
Bir bulabilsem ah nerede? Taşıdım hammal gibi ben kalbimi bunca sene. Tam ona muhtaç olunca çekmiş gitmiş nerede? Taşıdım hammal gibi ben kalbimi bunca sene. Tam ona muhtaç olunca çekmiş gitmiş nerede? Nerede? Ah nerede, vah nerede? Kimde unuttum kalbimi acaba?
Ah nerede, vah nerede?
Bir bilen olsa ah nerede? Ah ah. Kimde unuttum kalbimi bilmem.
Ah nerede, vah nerede?
Kimlere sorsam, nerelere baksam.
Ah nerede, vah nerede?